Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün takımla oynayacağız. Evet, yanımızda Mortis, yanımızda Titi, Lou ve var. Evet, ben anlamadım. Şu kim anlamıyorum, tanımıyorum ama gizlice benim takımıma girmiş. Burada benden arkadaşlık etmiş. Ben de kabul ettim. Galiba takıma katıldı. Ben takıma zaten demiştim bir saniyede video çekecektim çünkü. Arkadaşlar siz yokken ben yeni karakter çıkardım. Belgeyi çıkardım sonunda.
I've got you in my sights. Gotta get a hot start.
Şöyle, evet. Yani 6. seviye oldu.
They say she's too wrapped up in herself.
Aynen arkadaşlar, şu anda en seks karakterimiz oldu.
Hashtag haters.
Çok iyi bence. Yani Doğu'da çıkardık. Doğu da güzeldi.
I'm so awesome!
Evet, Doğu çok iyi. Var. Ama ben Doğu'yu Barley ne abi?
Another round.
Hayır. Savaşçı oynayacağım ben. Barley olmaz ki. Savaş topu oynayacağız bir de arkadaşlar. Bir biraz daha kredi verdim.
Wham bam, here comes Pam!
Tamam sen de tamam, sen en iyisi kal.
First we shoot, and then we loot.
Ben hazırım, sen hazırlan. Bakalım. Evet arkadaşlar. Yeniden arkadaşlar belki takım kodumu görmüşsünüzdür. Video durdurup ve geri sarıp da bakabilirsiniz takım kodumu. Ya da bana arkadaşlık yapabilirsiniz.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ya da takıma katılabilirsiniz. Ben şöyle. Ya
Oh, so you think you're tough, huh?
evet, çok güzel. Güzel.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Adım hücum var. Öndeki adım, gerçek adım. Çok iyi. Oyun sesini kısacağım. Arkadaşlar bir de
I'm the leader of the gang.
takımın kodunu gösterecektim de göstermedim. Yüzüyle oynayacaktım. Arkadaşlar hadi be, abone olun, like atın. Bu video eğer
Gotta secure the bag.
Hashtag I'm so gonna win everything.
40 like gelirse devamı gelecek ve sizin için o video bir çıkaracağım. Evet. Ama 40 like gelirse, 40 like unutmayın. Gelirse 5. bölüm ya da 6. bölümde, 6. bölümde bir iyi çıkaracağız. Ben hazır geleceğim. Çünkü biraz hazırlanmam gerekiyor yani. Oğlum her şeyi yine hazırlayamam yani.
Did someone here Me?
Bir de arkadaşlar şu anda ekip burada. Evet arkadaşlar, takım kodum bu. Adım bu. Gerçek adım da bu. Arkadaşlar zaten bazıları çok iyi.
They say she's too wrapped up in herself.
Abi ben niye Jessie oluyorum?
Hashtag haters. Hashtag I'm so gonna win everything.
Ben niye Jessie oluyorum çünkü?
Oh, does someone here
Time to get
Hayır, ben niye Jessie oluyorum?
unfollow me?
Dur bir dakika.
I'm so overpowered.
Hayır, ben Belle'yim.
I've got you in my sights. Gotta secure the bag.
They say she's too wrapped up in herself.
Hayır abicim.
Hashtag haters.
Abi dur, sessiz olun.
They say she's too wrapped up in herself.
Time to go to work.
Hashtag haters.
Çok iyi dedim canım abi.
Let's go kick some. They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ve şöyle bir arkadaşlar ben iki seferde de kazanmıştım. Şöyle ben bir
Hashtag I'm so gonna win everything. I'm only here for the trophies.
ha, vay be dedik, çok iyiydi.
First we shoot, and then we loot.
Abi kulüp görevi ben hiç kabul etmek istemiyorum abicim gerçekten. Jessie olmak bana göre değil abi. Evet. Arkadaşlar bir de ben sabah 2'den beri oynuyorum sizin için. Sabah 2 uyandım ya da 1 mi falan 2 falan uyanmışım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bakın erken yattım. Uykum çok vardı. Ve ben sizin için hayır ya ben malın önünde gidenim ya. Ne yaptım oğlum ben? Ne güzel gözüküyor ki.
Show some respect.
Hakikaten evet. Allah onlarda da var. Gol, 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 gol. Yes, yeni gol geldi.
Come on, let's go, gang.
Arkadaşlar 100 abone olalım.
Let me show you how it's done.
Ne olur bak çok istedim. Ne olur 100 abone yapalım. Unutmayın. Eğer bu videoya 50 like ya da 40 like gelirse gol gol gol. Dur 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 dur.
You got me.
Beni öldüremezsin.
This time.
Alın, alsanıza oğlum topu. Yes. Şöyle gol attı, maç bitti. Arkadaşlar bakın son kez söyleyeceğim.
Will,
40 like olursak video çıkaracağım.
time to turn and burn.
Ve bakın arkadaşlar ya da takıma gelmek istiyorsanız takım kodumu kullanabilirsiniz ve adımı kullanarak takım kodu kullanarak benim hesabıma gelebilirsiniz. Ve sizinle maçlar yapıp siz de videolara katılabilirsiniz.
Oh, does someone here unfollow me?
Kulübe de katılabilirsiniz.
I'll fix this situation.
Evet, kulübe de katılabiliyorsunuz. İsterseniz kulübe de katılın. Kulüp dükkanına gidelim. Yani bu kadar fazla bir şey de yokmuş. Sen ne ara çıktın lan? Gelsene. Hayır, oyundan çıktı. Titi Love ile kaldık. O zaman ne yapıyoruz? Hemen tek hesaplaşmaya geçiyoruz. Nerede bizim tek hesaplaşma? Evet, çift hesaplaşma.
I'll fix this situation.
Evet, hazır mısın? Ben de hazırım. Üzüldüm ama. Şimdi arkadaşlar, bu videonun amacı da ne mi? Tabii ki arkadaşlar. Ya hedefimiz 700 1700 olmak da kupa olarak. Evet, zaten ben bugün bayağı bir kupa kastım. Ne kasacağız? Bilmiyoruz. Kasmalıyız. Çünkü yani kasarsak daha çok oyun ve daha çok gelişebilirim. Ve ya şey 2000 kupada yeni bir kromatik karakter bizimle karşılayacağız.
Now, come on, let me show you how it's done.
Evet. Yanlış duymadım. Yine kromatik karakter gelecek. Evet.
Hey, I got a job to do. You messed with the wrong ma.
Arkadaşlar size bir taktik. 2 gün oyuna girmezsiniz ve star hediyeleri hiç yapmazsınız. 6 kere ama 2 saat ya da 1 saat. Yani günde 6 tane star hediyesi açabiliyorsun. Evet, doğru bu. YouTuber'ların bence denemesi gerekir. Denemelerini diyebilirim.
Stop whining.
Bence yapsınlar böyle şey. Yani YouTuber'lar böyle bir şey yapsın. Ben yapmıyorum çünkü kutu açılım video olsaydı star hediyeleri.
Now, come on, let me show you.
Yani 6 tane açardım. Tabii açamam. Çünkü şu anda 7 saat sonra açarım. Ben çünkü açtım az önce. Video başlamadan önce. Niye açtım hiç bilmiyorum.
Now, come on, let me show you how it's done.
Canım istedi. Orada niye açtın kanka? Allah.
You can run, but you can't hide.
Bak bak bak. Griff'e bak. Gale ve Griff öldüler sonunda. Merak etme arkadaşlar.
This is for you, Sam. Nah, just kidding.
Arkadaşlar video hemen geçiyor ha. Bir de arkadaşlar bu hiç Ama olmuyor nedense.
First we shoot, then we loot.
Aa, yeni bir kişi davet var. Savaşıyor. Oğlum sen savaşarken nesi bize şey yapıyorsun? Oyuncu şu anda savaşmıyor. Lan menüde misin? Gel lan buraya. Tamam, biz de o zaman 3 kişilik bir şey seçelim. Yanımıza gelsin. Savaş topunu seçtik. Menüde. Ha şimdi mi savaşsın geldi? Hiç. Bence hemen çıksın. Arkadaşlar birisi davet yollamış, savaşıyor şimdi.
Time to go to work.
Tamam, hazır mısın? O zaman biz de hemen ne yapıyoruz? Çift hesaplaşmamızı yapıyoruz ve sonrasında arkadaşımızı davet ediyoruz. Evet, bence video güzel olacak. Ve arkadaşlar
Let's go kick some.
ben videodan sonra yine yarın ben uğraşacağım biraz. Yarın belki kromatik karakterle, yeni bir kromatik karakterle bakabilirsiniz. Yani nasıl bugün Belle'yi de buluştuysunuz, gördüysünüz belki.
Hey, I got a job to do.
Zaten ben videoyu başlatmadan ilk önce Belle'yi aldım. Evet, doğru söylüyorum.
No one beats the golden arm.
Videoyu durdur. Arkadaşlar az önce bir hata oldu. Arkadaşlar ben savaşırken bir an video dosyaları sil dedi. Ben biraz sildim. Tabii fotoğrafı silmedim. Ya da oyun. Arkadaşlar ben şöyle bir şey yaptım. Bizim bir tane uygulamamız var. Şunu ben bir boyu şey yapayım da. Ya ondan ben biraz şeyler temizledim. Pislikleri. Şimdi ise arkadaşlar ben videoyu geriden başladım bile. Şunun savaş... Abi ben senin yapacağın şey... Tövbe estağfurullah. Ve arkadaşım da getirmiş, sadece bu kalmış. İzleyelim hadi. Ama ben izleyeceğim, siz izlemeyin. Oh be, sonunda geldi. Savaşçı seçiyor ve bo al. Bo'yu al. Bir maça geçiyoruz. Hadi geç. Alsana.
Let me show you how it's done.
Arkadaşlar. Şimdi zaten videonun sonlarına geliyoruz yavaştan. Birazdan o kişiyi de kovacağım ve kendim tek hesaplaşma oynayıp bu iki maçtan sonrası, iki maç diyorum ya. Son maç onun için. Onunla bir maç yapacağız çünkü. Nedenini çünkü arkadaşlar benim bayağı bir kupa kasmam gerekiyor. Ya bugün yapmazsak zaten ben videoyu bitirdikten sonra yaparım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Ama yok, ben size söz veririm. Ben sözümden tutarım.
Arkadaşlar. Ben bu videoyu çok seviyorsunuz. Bu videoya ne olur ama ne olur 40 like atın. Gidin 30 like.
Hey, I got a gang.
30 like. 30 like atın. Niye gidip de 40 like atıyorsunuz ki yani? Değil mi? <laughs> Şaka şaka. Beni çok seviyorsunuz. Bilgi alacağım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Seninle maçımız bitti. Takımdan ayrılalım. Şu anda arkadaşlar takım şeyi de yok kardeşim. Almayayım ben. Takım kodu eskisi gibi aynı mı? Kod ile katıl. Ha, takım şeyleri buraya yazılıyormuş. Yok abicim, ben istemeyeyim. Ben şimdi arkadaşlar tek hesaplaşmaya gireyim. Ve artık dur arkadaşlar ben.